İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı. Yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi, kardeş, arkadaş hepsi farklı huyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.
İpli kukla. Fırtınadan göz gözü görmüyordu. Hava buz gibiydi ama keşif kolu ne olursa olsun yola devam etmeliydi.
Soğuk iliklerime kadar işledi Akın. Ne işimiz var bizim burada?
Kuzey Kutbu'ndaki canlıları araştırmaya geldik.
İyi ama soğuk benim uykumu getiriyor.
Başka yerde olsak sanki uykusu gelmeyecek.
Fokları göreceğiz diye dünyanın bir ucuna gelmişiz Mert. Yorulduk tabii ki.
Sadece foklar mı?
Ey.
Balinalar, sonra <laughs> kutup ayıları.
Ne?
He?
Kutup ayıları mı? Aa! Aa!
Korkma Kamil, benim.
Korkmadım canım. Hazırlıksız yakalandım o kadar.
Ha? Hayri abi neden orada duruyor?
Belki bir şey bulmuştur.
Hı? Hadi gidip bakalım.
Hayri, ne oldu?
İyi misin Hayri abi? Hı?
Hı?
Hiç tepki yok.
Sakın donmuş olmasın.
Soğukta hareket etmezse donar tabii.
Vay başıma gelenler.
Yeter!
Hayri, niye bozdun şimdi hayali?
Öyle ya. Ne güzel Güney Kutbu'ndaki canlıları keşfedecektik.
Kuzey Kutbu Kamil abi.
Arkadaş, Kuzey Kutbu'ndayız. Fırtına çıkmış. Üstüne üstlük etrafımızda ayılar var.
Kutup ayısı.
Kutup ayıları var. Ama ben çok gülüyorum, öyle mi?
Belki donmadan önce seni sevindirecek bir şey görmüşsündür.
Böyle ağzı kulaklarında olduğuna göre köfteci görmüştür.
Hı? Kutupta mı?
Ne olmuş? Kutup usulü köftecidir.
<laughs>
Kızma Hayri, burayı biraz fazla yontmuşum. Düzelteyim derken böyle oldu.
Göreceksin, bu haliyle de güzel bir kukla olacak.
Hem bunun için tüm eğlenceyi kaçırmaya değer mi hiç?
Değmez tabii.
Sen bir de hareket etmeye başladığında gör onu.
İyi bir ikili oluruz aslında. Baksanıza şu afacana. Tıpkı bana benziyor. <laughs>
Hayri abi iyice alıştı kuklasına.
Şşt, duyacak şimdi. Aa, Saadettin Usta geliyor.
Kusura bakmayın çocuklar, beklettim. İşlerimi anca bitirebildim.
Önemli değil usta.
Kuklalar da neredeyse hazır. Günlerdir dilinizden düşmüyordu. Eline sağlık Mert. Bakıyorum ahşap işine elin epey yatkın.
Amcam biraz öğretmişti. Sayesinde kuklaların gövdelerini bitirdim ama geriye asıl ustalık kısmı kaldı.
Marifet iplerini doğru yerleştirmekteymiş.
Onu da aramızda en iyi sen yaparsın Saadettin Usta.
Ben de ilk kez ipli kukla yapacağım çocuklar.
Ne var canım? Kollarına bacaklarına ip bağlamayacak mıyız?
Bağlayacağız bağlamasına ama o iş öyle gelişi güzel olmaz.
Olsun. Deneye deneye bir yol buluruz nasıl olsa.
Biz yine de işin inceliklerini biraz düşünelim derim. Sonra arkası çorap söküğü gibi gelir zaten.
Mert, niye sökük çorap getiriyormuşuz?
Hazır elimizde ip varken dikelim diye Kamil.
Gerçekten mi? Annem bu işe çok sevinecek, çok. Evden hemen getireyim.
Gel buraya, gel.
Öyle ya. Eve gitmeye ne gerek var şimdi?
Hayri.
Sizinle işimiz var bugün.
Çorap söküğü gibi gelmek deyimi, başlayan bir işi kolayca devam ettirmek anlamına geliyor. <laughs>
Aranızda çorabına davranan varsa hemen şimdi sakince geri giysin bakayım.
Hiç olmazsa yardım etmemize izin verseydi.
Bir deyimle ortalığı birbirine kattınız. Bırakalım rahat rahat çalışabilsin.
Yaprak sarma yapsak bu kadar sürmezdi.
<laughs>
Niye gülüyorsunuz? Şimdiye kadar en az bir tencere sarılırdı.
Sen tencerenin yanındayken o biraz zor Hayri.
Bana o kadarcık ödülü çok görme Mert.
Anlaşılan Saadettin Usta da işin içinden çıkamayacak.
Ne zamandır öylece kuklaya bakıyor.
O da ilk kez yapıyormuş. Biraz sabırlı olun.
İyi de bir şey yapmıyor ki. Sadece duruyor.
Biz de burada kendimiz denesek?
Bence denemekten zarar gelmez.
Hayt! Durduğumuz kabahat.
Peki ama Saadettin Usta'yı rahatsız etmek yok.
Yaşa!
Siz bu işi bana bırakın. Benim buluşum sayesinde sorunu çabucak çözeceğiz.
Buluşa bak sen.
Nesi var? Kuklalar da tıpkı bizim gibi işte.
Senin için söylemesi kolay tabii.
Şşt! Kıpırdanmayı bırak bakayım.
<laughs>
Kendimiz deneyelim diyen sendin Kamil.
Hem bir bakmışsın gerçekten işe yaramış Kamil abi.
Sizin de alacağınız olsun. Ay, oh.
Aha! İplerimiz nihayet hazır.
Ay. Ay, oh. Ay.
Aslında ilk deneme için kötü görünmüyor.
Oo, siz bir de şunu izleyin.
Ay. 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 Hayri. Ay. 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 Ay.
Kamil hadi sen de kıpırda biraz.
Ne? Nasıl? Ay. Hop. Ay.
Oluyor galiba.
Penguenlerin yürüyüşüne benzedi.
Bana daha çok yengeçleri anımsattı. Baksana onlar gibi yan yan yürüyor.
Ay. Ay.
Öne doğru adım atsana Kamil.
Nasıl atayım? İp yandan çekiyor. Ay.
Sen de biraz gayret gösteriver.
Kolaysa <clears throat> gel de sen ediver.
Kukla olan sensin.
O dur çekme. Ay. O.
Asıl sen çekme.
Aman.
Dikkat edin.
Ay.
Beğendin mi yaptığını?
Ben ne yaptım? İpi çeken sensin.
Yürümeyen de sen.
Sonucu şimdiden merak ediyorum.
Hayri abi ipli kuklada yeni bir dönem başlattı.
Lastikli ip tekniğimle başarı artık kaçınılmaz Akıncığım.
Ah ah, ben niye size uyuyorum ki?
Merak etme Mert. Sen kendini bana bırak yeter.
Zaten asıl o yüzden endişeliyim.
Hayt! Bir kere artık daha tecrübeliyim. Selam ver bakalım.
<laughs> İşe yarıyor sanki.
Ne sandınız?
Ahtapot dansı.
Ha, bu iş tam bana göre.
He? Mert tam kör düğüm oldun.
Çok garip. Acaba nerede hata yaptık?
Bir de soruyor musun?
Çocuklar, nasıl gidiyor çalışmanız?
Saadettin Usta, bitirmişsin kuklayı.
Başta biraz zorlandım ama mantığını anlayınca pek zaman almadı.
Biz de yavaş yavaş tekniğimizi geliştirmeye başlamıştık.
Gördüm, gördüm.
Şuraya bakın.
Tas tamam çalışıyor.
Biz de kuklaya bakıp öylece durduğunu görünce umutsuzluğa kapılmıştık.
Durmuyordum ki, düşünüp plan yapıyordum. İşin asıl önemli kısmı da o değil mi?
Saadettin Usta yapılması gereken ilk işten bahsediyor.
Biz orayı hızlıca geçmiş olabiliriz.
Hızlıca geçmek mi? Hiç uğramadık ki.
Bu parça kuklayı ayakta tutmayı kolaylaştırıyor.
Bakıyorum gözünden de bir şey kaçmıyor Akın. O parça bizim iskelet sistemimiz gibi gövdemizi ayakta tutuyor.
Bu durumda ipler de kas sistemi gibi çalışıyor.
İkisi bir araya gelince tıpkı bizim gibi hareket ediyor, öyle mi?
Yaşa! O zaman geleneksel kukla gösterileri başlasın.
Ne çabuk geleneksel oldu.
Biz bir başlayalım. Zaman içinde geleneksel olur o, merak etme. Hazır mısın Akın?
Hazırım abi.
Son, 2, 3.